No 26 gelebilir misiniz?
Ben diğer evde duruyordum.
No 26.
Tabii durum nedir?
Çalıntı.
Tabii hemen geliyoruz.
Polisi çağırdım bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Yüzümü kara çıkarttınız. Ben sizlere o kadar çok değer veriyordum ki. Yani böyle bir şey yapmışsanız beni gerçekten çok üzdünüz.
Korumalar bakması lazımdı. Onlar içeri girenleri kontrol etmesi lazımdı. Kapıda bekliyorlar o kadar.
İçeri giren kimse yoktu ki zaten. Ben kaç saattir ayak
Evet.
Doğru diyor, doğru diyor.
Bir veya koruma
Kim çaldı o zaman? Bu evin içinden biri. Eve kimse girmediyse evin içinden. Hoş geldiniz polis bey, buyurun. Buyurun.
Bir şüpheli var mı?
Evimde çalışan insanlar var. Eve giren çıkan olmamış. Korumalar öyle söylüyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'nin yeni rüya evini gezeceğiz. Ve birlikte vakitler geçireceğiz. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, ilk önce size Barbie'nin yeni rüya evini tanıtmak isterim arkadaşlar. Burada bir adet havuzumuz var gördüğünüz gibi. Bu havuzda yüzeceğiz, eğleneceğiz çocuğumla beraber. Burada da yanımdan ayrılmayan bir korumam var. İşte Barbie olmak bu kadar zor arkadaşlar.
Ayıp oluyor.
Ve onu geçtim. Kapıda da 2 adet korumamız var. Bakın koruma 1 ve koruma 2. Gerçekten evimizin sorumluluklarını alıyorlar. Buradan onlara çok teşekkür ediyoruz. Çocuğumla ben çok güvenli yaşıyoruz. Bakalım bakalım. Garajımız boş çünkü. Garajımız neden boş? Fakir değiliz. Biz Barbie'yiz ve bütün pembe arabalarımız da burada. Görüyorsunuz. Her türlü pembe ve pembe gibi olan renkli arabalarımız burada. Burada da çocuğumun eğlenebileceği bir evimiz var. Böyle güzel. Burada istediği zaman kalabilir. Zaten korumalarımız hep koruyor buraları. Bakalım şimdi içeri, size içeri tanıtalım. Burada korumalarımızın çalıştığı yerler var.
Koruma 2.
Burada çalışıyorlar, kasmas yapıyorlar. Gördüğünüz gibi. Onların güçlü olması bizim için de önemli. Burada bir adet misafir yatak odamız var. Kalabiliyorlar. Çalışanlarımız da kalabilir. Burada hizmetlimiz var. Canım benim. Evleri nasıl silip süpürüyor. Çocuğumun hastalanmamasını sağlıyor. Bakterileri temizliyor. Çocuğum burada acıkmış mı? Ay elma yiyor. Ay annesinin gülü, annesinin güzeli. Çok güzel benim çocuğum. Çok güzel. Burada da aşçımız var. Bu akşam acaba ne yemek yapacak aşçımız? Evet, akşamki yemeğimizde tavuk varmış. Tavuk yapacak akşam. Benim çocuğum sever mi tavuğu acaba? Sever misin çocuğum tavuğu? Evet, tamam annem. Ay canım benim, hizmetlim ne güzel temizliyor. Çocuğumla da oyunlar oynar hem. İşi bitince değil mi çocuğum? Hemen oynasın ablan, söylersin. Şöyle baktığımızda arkadaşlar burada da bir adet odamız var. Burada da tuvaletimiz var.
Burada çok güzel sular, çiçeklerimiz var. Bunu sulamamız gerekiyor. Koruma lütfen bunları bildir hizmetliye. Evet, burada da çocuğumun odası var. Ama çocuğumun odası biliyorsunuz ki 2 kişilik.
Hizmet.
Yani bu demek oluyor ki benim herhalde bir tane de çocuk yapmam gerekiyor. Kardeş ister misin çocuğum?
Sula buraları sula. Hizmetçi.
Evet.
Hizmetçi. Hizmetçi gel.
Gördüğünüz gibi kardeş istiyormuş. Bir adet evlatlık alırız artık. Burada da benim odam var. Çok güzel böyle deniz manzaralı gördüğünüz gibi.
Sula buraları sula. Sula burayı.
Mükemmel. Çocuğumla bazen burada yatabiliyoruz. Bak ay annem eline oyuncağını almış. Burada da işte kıyafetimiz var. Hizmetliye söyle burayı da düzenlesinler koruma.
Hizmetçi. Bak buraları düzenle ha.
Biz de aşağı inelim, yemeğimizi yiyelim. Ay çok acıktım.
Buradaki giysileri düzenle.
Şöyle şöminemizi de yakalım.
Gel bak bak.
Burada da korumalarımız, silahları var. Bunları ama buradan kaldırmamız gerekiyor bence. Koruma! Koruma!
Efendim?
Koruma! Bunlar ne burada?
<clears throat> Tamam abla.
Bunları al, çocuğum uzanır yani. Çocuğum kullanır maazallah yani. Evet, şöyle oturayım. Gel çocuğum gel. Çocuğum nerede? Ay annesi yesin, o nasıl koşturuyor. Ye annem ye bak. Orada bebek sandalyen de var, istersen oraya da oturabilirsin anneciğim. İstediğin yerde yiyebilirsin. Koruma. Sen de otur istersen bizimle ye. Aşçımız da isterse bizimle yiyebilir. Hizmetlimiz de bizimle yiyebilir. Ben tabii hiç öyle yadırgamam. Hepiniz gelip bizimle yiyebilirsiniz. Koruma.
Efendim abla.
Koruma, aşağıdaki korumalara da yemek götür hemen. Onların da acıkmışlardır. Hemen yemeklerini sağla.
Hemen. Hemen abla.
Ay, mutfak da çok dağılmış. Aşçı hanım, yardım ihtiyacınız var mı? Hemen yardım edebilirim bu arada.
Ömer koruma. Al yemek. Afiyet olsun.
Yok. Peki aşçı hanım. Acıktınız mı hizmetçi hanım?
Al yemek afiyet olsun. Koruma 2.
Biraz acıktım.
Yani yiyebilirsiniz. Temizliği bırakabilirsiniz artık. Siz de yemeğinizi yiyin lütfen. Aç kalmayın. Benim çocuğum nerede? Çocuğum? Çocuğum nerede benim? Koruma çocuğumu bul.
Abla üst katta odasında bir şey yok ya.
Odasında mı? Çocuğum benim. Bakayım.
Uyuyor uyuyor. Şşş, şşş. Sessiz ol sessiz.
Ay uyuyor mu? Ben de diyecektim gelsin film izleyelim diye. Acaba uyuma numarası mı yapıyor? Ya da gerçekten uyumuş. Gerçekten uyumuş koruma.
Su dökeyim mi?
Siz güvenliğini sağlayın çocuğumun. Çok düşmanım var. Çok. Televizyonumuz mu bozulmuş bizim? Tamir ediyor hizmetçi de her elinden geleni yapabiliyor. Vallahi helal olsun. Evde yemek mi kalmamış? Tabii ki gidip alabilirsin. Ayşe, istersen korumanın biriyle gidebilirsin. Arabayı kullanabilir. Koruma 1, koruma 2.
Koruma 2. Koruma 2 aşçı hemen hizmet ediyorsun. Onunla birlikte gidiyorsun. Tamam mı?
Ay annem.
Aşçı koruma için seninle götürüyorum.
Annem uyandın mı?
Hadi git onunla birlikte.
Oy annesinin gülü uyanmış. Ay şu güzelliğe bak, şu tatlılığa bak. Oy yerim. Gel annişim gel. Gel seni hadi okula götüreyim ben artık, gel. Okul zamanı annem, öğlen uykusunu da aldın, şimdi okula gideceksin. Hangi arabayla gitmek istiyorsun annişim?
Böyle bir kimsenin geldiğinden emin ol. Hiç kimse gelmesin.
Mor arabayla. Anneciğim bununla mı gideceğiz?
Ben sürebilirim.
Bununla gitmeyelim annem.
Daha
Gel bak ben seni Range Rover'la götüreyim. Gel annem. Gel anneciğim.
hemen şöyle.
Ben bırakayım çocuğumu, koruma. Hep sen kullanacak değilsin. Azıcık ben kullanayım. İn annem hadi in. İyi dersler anneciğim. Akşam koruma abin gelip alacak seni.
Evet.
Tamam mı annem? Derslerine çalış. Gel bir öpeyim seni. Gel bir öpeyim. Muah. Oh. Hadi anneciğim git çalış güzelce.
Koruma için çağırırım ben senin için, tamam mı?
Alacaklar seni annem okuldan. Görüşürüz anneciğim. İyi dersler. Biz ne yapalım koruma? Evin eksiği meksiği var mı? Bir şeyler almamıza gerek var mı?
Aşçı gidip aldı zaten.
Arabayı şuraya sen park ediver koruma. Ben uğraşamam şimdi parklamakla.
Peki efendim.
Evet, çocuğumu okuldan alma saati geldi. Hemen gideyim, çocuğumu çok özledim, okuldan alayım. Hangi arabayla gitsem bu sefer? Hangisiyle hangisiyle? Şu üstü açıkla gideyim ya.
Bence şu. Evet.
Çocuğum koruma, git çocuğu al gel. Annem. Hoş geldin annem. Nasıl geçti?
Hoş bulduk anne. Çok iyi geçti.
Oo, sınav mı oldunuz anneciğim?
Evet,
Kaç aldın annem?
95 aldım.
Oo, aferin benim güzel annişime. Güzelliğini de aynı bana çekmiş. Hemen evimize doğru gidelim. Korumacım park edersin.
Peki efendim.
Oy annesinin yediği. Bak evin enerjisi nasıl geldi? Nasıl geldi evin enerjisi? Oy yerim yer yer. Oy çok özlemişim ben seni. Ay o ne annem, bana çiçek mi aldın? Ay annişim hem de gitmiş pembe çiçek almış bana, teşekkür ediyorum annem. Ben hemen gideyim şunu odama koyayım, hem de üstümü falan değiştireyim. He. Aa, mücevherim nerede? Allah Allah. Koruma! Korumalar!
Efendim?
Mücevherim nerede benim?
Hemen korumaları soruyorum. Korumalar, birisi girdi mi buraya?
Hayır.
Hayır.
Veya birisi geldi mi?
Yo, görmedim ben.
Hizmet gördün mü birisi efendimin odasına falan girmiş mi diye. Hizmetçi. Gördün mü?
Aşçı, hizmetli. Herkes gelsin buraya. Toplanın.
Peki efendim.
Dizilin bakayım şöyle.
Kim aldı mücevheri? Siz gördünüz mü?
Anne yok.
Ben
Hizmetçidir. Üst katları falan temizlerken cebine atmış olabilir.
Hizmetli doğru mu bu?
Hayır.
Kim aldı o zaman korumalar?
Görmedim.
İsterseniz polis falan alayım.
Ben çağıracağım zaten polisi. Hemen arıyorum polise.
Kimse ortaya çıksın, polisi rahatsız etmeyelim.
Korumalar hiç kimsenin gelip veya baktığını falan aldığını söylemiyor.
Alo. Alo, polis mi?
Görmedim.
No 26 gelebilir misiniz?
Ben diğer evde duruyordum.
No 26.
Tabii durum nedir?
Çalıntı.
Tabii hemen geliyoruz.
Polisi çağırdım bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Yüzümü kara çıkarttınız. Ben sizlere o kadar çok değer veriyordum ki. Yani böyle bir şey yapmışsanız beni gerçekten çok üzdünüz.
Korumalar bakması lazımdı. Onlar içeri girenleri kontrol etmesi lazımdı. Kapıda bekliyorlar o kadar.
İçeri giren kimse yoktu ki zaten. Ben kaç saattir ayak...
Evet.
Doğru diyor, doğru diyor.
Bir veya korumaya
Kim çaldı o zaman? Bu evin içinden biri. Eve kimse girmediyse evin içinden. Hoş geldiniz polis bey, buyurun. Buyurun.
Bir şüpheli var mı?
Evimde çalışan insanlar var. Eve giren çıkan olmamış. Korumalar öyle söylüyor.
Korumalar. Sen demek baş korumasın.
Evet.
Bugün evde mi kaldın?
Nazan Efendi ile birlikte çocuğunu falan bıraktık okula ve onu çocuğunu falan aldık. Başka hiçbir şey almadım. Hep onun yanında durdum.
Peki siz?
Ben ikinci evde durdum.
Ben kapının önünde...
Nöbet olarak.
Anlıyorum. Aşçı.
Ben yemek yapıyordum. Ne yaptın üst katta?
Aşçı üst katta gören oldu mu?
Hayır.
Hayır.
Hayır, hiç görmedim.
Hizmetçi. Üst katı temizledin mi hiç?
Ben temizliyordum.
Anlıyorum, evet. Durumda iki tane şüphelimiz var.
Polis bey, hizmetçiye en son Nazan Hanım'ın odasını toparlamasını söylemiştim. Ondan şüpheleniyorum.
Hizmetçi doğruyu söyle, sen mi yaptın?
Ben sadece odayı temizledim efendim. Cidden bir şey yapmadım.
Eğer doğru söylersen sana hiçbir şey yapılmayacak.
Çocuğum sen bunları izleme, psikolojin bozulur. Git anneciğim odana, odana. Odana annem.
Pekala. Baş koruma.
Sağdaki sola
Efendim.
Sen de olabilirsin. Çünkü Nazan Hanım en çok size güveniyor.
Nazan Hanım'ın yanından zaten gitmedim ki ben. Hep onunla birlikteydim. Yani görebilmiş olması lazımdı.
Peki ya siz hiç eve girdiniz mi?
girmedik.
Hiç girmediler.
Hayır.
Pekala, siz masum gibi görünüyorsunuz. En büyük şüphelim sen ve sensin. Hemen benimle gelin.
Parmak izine bakılabilirdi.
Geçin şuraya.
Buyurun polis bey, ben sizi kasanın olduğu yere götüreyim.
Tamamdır. Kalın burada.
Bura çocuğumun odası. Benim çocuğum, anneciğim niye duş alıyorsun annem?
Terledim biraz anne. Okulda koşturdum.
Tamam anneciğim. Anneciğim dikkatli ol, soğuk suyla yıkanma. Gelin buyurun polis bey. Bura benim odam. Kasamızda burası, mücevherlerim yok. Yani para var, paralar çalınmamış ama mücevherim yok.
Demek sadece mücevherler çalındı. Neden paralar çalınmadı ki acaba?
Evet, çok değişik yani, çalan parayı da çalar. Yani mücevher.
Şimdi aklıma biri geldi. Merhaba çocuk.
Merhaba.
Bugün annenin kasasından bir şey almış olabilir misin?
Hayır, ben okuldaydım sabahtan beri.
Emin misin?
Evet. O yüzden terlediğim için okulda koşturdum ve duş aldım.
Anlıyorum, evet. Pekala. Eğer söylemezseniz ve eğer ben kendim bulursam sizi süründürürüm.
Peki efendim.
Ben size çok güveniyordum.
İkinizden biri yaptı. Çabuk desin.
Ben yapmadım.
Ben de yapmadım.
Çocuğum.
Eğer doğruyu söylersen sana hiçbir şey olmayacak.
Ne oluyor burada?
Gerçekten yapmadım.
Aşağıda ne oluyor?
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Neyi konuşuyorsunuz? Siz mi çaldınız? Doğruyu söyleyin.
Ben çalmadım.
Biz çalmadık. Kim çaldı diye konuşuyorduk.
Niye fısıldaşıyorsunuz?
Bunlar bana iftira atıyor. Bunlar bana iftira atıyor.
Aşçıyı suçlamayın. Aşçı bütün gün yemek yapıyor. Dışarı çıktı oldu ama bugün memur bey bir mutfağın eksiklerini almaya gitti korumayla.
Hangi korumayla?
O da bizi suçluyor.
Benle gitti.
Koruma 2 ile.
Evet.
Koruma 2 ve aşçı. Acaba mücevherleri çalıp sonra bir şey alma bahanesiyle sakladınız mı?
Kameraya bakalım.
Hayır.
Pekala. Nazan Hanım, kamera var mı?
Kameramız çalışmıyor galiba. Koruma kamera yaptırmadın mı?
Yaptırdım.
Yaptırdın mı?
Evet, hemen bakalım.
Ay bu benim çocuğum.
Ne yapıyor?
<gasps> Aa, benim çocuğumu almış. Benim çocuğumu almış.
Neden yaptınız?
İnanamıyorum.
Oo.
Nasıl
Aa,
İnanamıyorum. Çocuğum nerede? Çocuğum. Çocuğum.
Neredesin çocuk? Çocuk.
Yaptın?
Ya kolyeyi.
Annişim. Annişim sen almışsın. Niye aldın annem?
Hayır, ben almadım.
Anneciğim kamera kayıtları var annişim.
Nasıl?
Ben sana isteseydim verirdim zaten. He?
boşuna polis lazım şey diye.
Bak burada çalışanlarımızı suçladık annişim.
Ben okuldaki arkadaşıma hava atmak için aldım.
Annişim niye böyle davranıyorsun? Ben sana verirdim isteseydim. Bak burada o kadar çalışanlarımızı suçladık.
Ama okuldakiler çok zengin ve çok havalılar.
Biz de zenginiz annişim. Bak 3 tane korumamız var. Hepsi seni okula bırakıp alıyor. Hepsi senin üstüne titriyor. Bak aşçımız var, sana güzel güzel yemekler yapıyor. Bak hizmetlimiz var. Seninle ne güzel oyunlar oynuyor.
Tamam.
Gerçekten hiç yakıştıramadım.
Ya memur bey çok özür dileriz. Sizi de vaktinizi aldık.
Her zaman başımıza geliyor.
Özür dileriz vallahi.
Önemli değil, hiç önemli değil. Eğer bir sorun olursa tekrar beni çağırabilirsiniz.
Tamam memur beyciğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin.
Siz de Nazan Hanım.
Korumalarım. Korumalarım, sizlerden çok özür dilerim.
Efendim.
Çok özür diliyorum hizmetlim. Yani kusura bakmayın, benim çocuğumun eğitimsizliğinden kaynaklandı. Daha iyi bir eğitim verebilirdik. O okuldan alacağım, başka okula yazdıracağım çocuğu. Korumalar, yarın bununla ilgilenelim.
Özür dilerim.
Sıkıntı yok.
Lütfen kusuruma bakmayın çocuğumun.
Hizmetçi, ben de seni suçladığım için özür dilerim.
Önemli değil.
Hadi gelin o zaman hep beraber bir yemek yiyelim. Hep beraber gelin bir yemek yiyelim. Aşçımız bugün yemeği yakmış
Evet, işte bugün ziyafet yap.
Adaş yaptım.
yaptı herhalde, yapmıştır diye tahmin ediyorum.
Hemen çocuğu çağırıp geliyorum.
Benim çocuğum nerede?
Çağırıyorum,
Buraya
Adaş gel.
herhalde çok üzüldü. Nerede?
Üzüntü krizinde.
bazı kişiler.
Üzülmene gerek yok. Nazan Hanım, baktım kızınız ağlıyordu.
Ya çocuğum niye ağlıyorsun anneciğim? Ben sana kızmadım annem. Annem ağlama, ağlama, sen benim annişimsin, benim bir tanemsin. Annişim ödül senin olabilir annem, ağlama. Benim için en büyük hediye sensin, en büyük ödülüm sensin. O yerim yerim. Hadi gelin sofraya, herkes otursun hadi.
Ben ayakta durabilirim.
Anneciğim sen bebek sandalyesin annem. Annem hadi anneciğim. Oh, otur bakalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.